Şiirin Kalbi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sandık Kokusu yeni bölümde neler olacak? Karsu ve Bora ayrılıyor mu? Araya ihanet mi girdi? Ayça Bora'yı elde etmeye mi çalışıyor? Karsu ve Bora aşkı bitmesin diyenler yorumlara kalp atmayı unutmayın. Şimdi dizimizin yeni bölümüne geçelim. Sandık Kokusu dizisinde heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor. Kıvanç ve Irmak konusunda yeni bir aşk ortaya çıkıyor. Bora ve Karsu arasındaki kıskançlık yüzünden ilişkileri bitebilir. İlerleyen zamanlarda Hasan'ın kalbi sıkışacak ve hastaneye kaldırılacak. Filiz ise Hasan için çok endişelenecek. Hastanede bir süre yanında kalacak. Yeni bölüm çok duygusal geçecek. Fakat içiniz rahat olsun. Kimse ölmeyecek. Yeni bölüm analizimiz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.